Merhaba, umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere başarıyla ilgili araştırmalarım sonucu bulduğum yüzde yüz başarı tekniğinden bahsedeceğim. Ve bunun hepinizin işine yarayacağını düşünüyorum. Yıllardır bu konuda araştırma yapıyorum ve yapmaya da devam ediyorum. Bu arada her şeyden önce hatırlatmam gereken bir şey var. Başarı formülünün en başında formülden önce kısa bir bilgi paylaşmak istiyorum. Annem de bunu bana hep nasihat ederdi ve bunun doğru olduğuna inanıyorum. Bir hedefiniz olduğunda bu hedefi başarmadan önce kimseyle paylaşmayınız. Zira paylaştığınızda hedefi başarmaya yönlendireceğiniz enerjiyi boşa çıkarmış oluyorsunuz. Bunu da paylaşayım dedim giriş yapmadan önce. Ve işte başarıyı garantileyecek üç soru. Soru sormak son derece güçlü olabilir. Ancak bu sorular hayatınızla alakalı olmalı ve bunları yanıtlamak için zaman ayırmalısınız. Üretkenliğinizi, verimliliğinizi, kişisel gelişiminizi ve motivasyonunuzu arttırmak istiyorsanız tam olarak bunu yapacak üç soru vardır. Oturup onlara hitap etmek için zaman ayırarak tüm hedeflerinizde ilerlemenizi büyük ölçüde hızlandırabilirsiniz. Başarı her gün tekrarlanan küçük çabaların toplamıdır. Büyük başarıya gidecek üç soru. Sorular şunlardır. bir. Bugün sizi hedefinize doğru yönlendiren ne yaptınız? Bugün hedeflerinize ulaşmanızı engelleyen herhangi, özür dilerim, bugün hedeflerinize ulaşmanızı engelleyen hangi eylemleri gerçekleştirdiniz? Hangi yeni uygulamalar hedeflerinize doğru ilerlemenizi hızlandırabilir? Bu özel soruları nasıl kullanacağımı açıklamaya geçmeden önce her birinin neden güçlü olduğunu tartışmak istiyorum. Her soru çok önemli ve kritik bir rol oynar.
Bugün sizi hedeflerinize doğru yönlendiren ne yaptınız? Birinci sorumuz yani. Her hafta sizi hedeflerinize doğru götüren şeyler yaparsanız ve bu eylemlerden ne kadar çok yaparsanız onlara daha hızlı ulaşırsınız. Bu soru onları arttırmayı hedeflemeniz gerektiğinden bu temel davranışları belirlemenize yardımcı olur. Bugün hedeflerinize ulaşmanızı engelleyen hangi eylemleri gerçekleştirdiniz? Muhtemelen hedeflerinize ulaşmanızı engelleyen şeyler de yapıyorsunuz. Bu davranışlar sizinle hedefiniz arasındaki bariyer haline gelir ve bu davranışları hayatınızdan ne kadar çabuk çıkarırsanız hedeflerinize o kadar hızlı ulaşırsınız. Bu soru hayallerinize ulaşmanızı engelleyen yaptığınız belirli şeyleri belirlemenize yardımcı olur. Hangi yeni uygulamalar hedeflerinize doğru ilerlemenizi hızlandırabilir? Hayatınızın neresinde olursanız olun, her zaman iyileştirme için yer vardır. Önemli olan sizi hedeflerinize doğru hızlandıracak yeni uygulamalar belirlemektir ve bu soru hedefinize ulaşma oranınızı artıracak yeni taktikler belirlemenize yardımcı olur. Peki bu üç soru nasıl sorulur ve nasıl cevaplanır? Soruları bilmek güçlüdür ancak bu tek başına yeterli değildir. Oturup her birini dürüstçe yanıtlamak için zaman ayırmanız gerekir. Çünkü fikirler ve kavramlar eylemsiz bir işe yaramaz. Aşağıda bunlardan en iyi şekilde yararlanmak için belirli bir adım adım işlem verilmiştir. Birinci adım. Odaklanmak istediğiniz bir hedef belirleyin. Bu çok önemli. Odaklanmak istediğiniz belirli bir hedef belirleyin. Şimdilik herhangi bir şey olabilir. O yüzden sadece birini seçin. Hedefinizi öğrencilik hedefinizi öğrendikten sonra bir sonraki adıma geçin. İkinci adım.
Kendinize haftalık bir toplantı ayarlayın. Haftada bir kez kendinizle bir toplantı yapacağınız bir zaman belirleyin. Bu toplantıyı asla kaçırmayın. Bu toplantı sırasında üç soruyu kullanarak hedefinizdeki ilerlemenizi değerlendireceksiniz. Toplantıya gelebildiğiniz ve unutmadığınız sürece her zaman iyidir. Toplantıyı işleyin. Şimdi oturup toplantıyı yönetme zamanı. Bunun için aşı, bunun için ileridekilere ihtiyacınız var. Zamanlayıcı, kalem, dört parça çizgili A dört kağıdı ki bunlara yazı yazılacak. Bilgisayarınızda yazmayı tercih ediyorsanız bu da sorun değil. Kağıdın üst kısmına seçtiğiniz bir hedef yazın. İlk kağıda ilk soruyu yazacaksınız. Geçen hafta beni hedefime doğru iten ne yaptım? Zamanlayıcıyı dört dakikaya ayarlayın ve geçen hafta yaptığınız ve sizi hedefinize götüren her şeyi yazın. Son, sonra kalan iki soru için de aynı şeyi yapın. Bir yaprak kağıt. Bu tamamlandığında bir sonraki adıma geçersiniz. Dördüncü adım. Gelecek haftanın eylem planını geliştirin. Kağıdın üst kısmına başlık olarak bu haftanın eylem planını yazın. Bunun hemen altına hedefinizi yazın ve ardından ilk soruya verdiğiniz yanıtlara bakın. Yapmaya devam edeceğiniz üç eylem seçin ve bu üç davranışı dördüncü sayfaya yazın. Ardından iki ve üçüncü sorulara verdiğiniz yanıtlara bakın. Yapmayı bırakacağınız bir davranış seçin ve ardından vazgeç, vazgeçmekte olduğunuz davranışın yerine yenisini seçin. Artık dört çok net eylem adımınız var.
Adım beş. Duraklayın. Tekrarlayın. Geri dönüştürün. Hedefinize doğru ilerlemenizi hızlandıracak çok net bir plan oluşturdunuz. Ancak bunu bir kez yapmak yeterli değildir. Her hafta oturmalı ve bunu yapmak için önemli bir zaman ayırmalısınız. Bu haftadan haftaya sürekli iyileştirmeyi garanti eden yerleşik bir sistem olduğundan zaman içinde yapabileceğiniz iyileştirmeler sizi şaşırtacaktır. Her hafta kendinizi geliştirirseniz hedefinize ulaşmanız an meselesidir. Umarım bu video size yararlı olmuştur. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.